Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl bedava P U B G Mobile U C alınır onu göstereceğim. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Uygulamamızın ismi arkadaşlar U C kazan ücretsiz yazdığınız mı çıkar arkadaşlar. Siz yükleyin, ben yüklediğim için yüklemeyeceğim. Açalım uygulamamızı. Bakın arkadaşlar, benim beş nokta beş coin'im var. Bunları kazanarak arkadaşlar P U B G Mobile U C alacaksınız. Peki nasıl kazanacağız? Bakın arkadaşlar, burada toplayabilirsiniz bir saatte bir arkadaşlar coin. Sonra arkadaşlar burada reklam izleyerek kazanabilirsiniz. Mesela izleyelim. Bakın arkadaşlar, izledik ve bakiyemize bakıyoruz. sekiz coin oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada üç talep var. Reklam bitti mi başlatacağım arkadaşlar videoyu. Bakın arkadaşlar, burada otuz üç U C talep edersiniz. altmış, yetmiş, yüz sekiz U C talep edersiniz arkadaşlar. Burada daha çabuk nasıl kazanırız coinleri? Bakın arkadaşlar, şuraya tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burada görevler var. iki yüz yirmi beş coinlik, bir coinlik, üç yüz yetmiş beş coinlik. Bakın arkadaşlar, bir sürü görevler var. altı yüz coinlik var arkadaşlar. yedi yüz doksan beş coinlik. Bir sürü görev var arkadaşlar. Bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kazanabilirsiniz. Ve bakiyeniz şurada gözüküyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.